Değerli sanatseverler, sevgili sanatçılar, her birinize öncelikle mutlu bir Dünya Sanat Günü diliyorum. Bugün 15 Nisan Leonardo da Vinci'nin doğum günü ve Türkiye'nin girişimiyle Uluslararası Plastik Sanatlar Derneği Başkanı olarak 2011 yılında Meksika'da Guadalajara'da önce dünya sanat derneklerini kabul ettirdiğimiz Dünya Sanat Günü Dünya Başkanı olduktan sonra, 2015 yılında bu sıfatı aldıktan sonra, 2019 yılında da Kasım ayında UNESCO'nun uluslararası resmi bir günü olarak ilan ettirmeyi başardık. Bu Türkiye'nin başarısı, hepimizin başarısı. Sanatla kalın, sanatla yaşayın, ömrünüzün her zerresini sanatla yaşayın. Sevgiler, görüşmek üzere.